Okulun ilk senesini aslında okuyup sertifika alıp geri dönecektim. Sonra baktım okulu birincilikle bitiriyorum. İkinci seneyi de okumaya karar verdim. Üçüncü seneyi de okudum. Fix olarak bir kokoreçimiz, burgerlerimiz vardı. Takolar vardı. Meksika ve Türkiye sentezi bir takoreç yaptık. Sokakta ne bulduysam, neyi sevdiysem buraya koy. Bir yere kuru fasulye pilav bile vardı. Yemeğin mükemmel olması için o yemeğin bir de hikayesi olması gerekiyor. MasterChef, Somer olsun, Mehmet olsun, siz de çok matrak, çok tatlı insanlar. Eğer eliniz bıçağa değmeyip de o yemeği 1000 kere yapmazsanız hiçbir şey öğrenmemişsiniz. Asıl gastronomiyi mutfakta öğreniyorsunuz. İşte mutfakta pişirmek lafı da oradan geliyor. Merhaba, ben Hazer Amani. 1975 Ankara doğumluyum. Doğduğum yer aslında Anıttepe. Anıtkabir'e bayağı da yakın bir mahallede doğdum. Sonra Maltepe'de büyüdüm. Biz sokak çocuğuyduk açıkçası. <laughs> Sokaklarda büyüdük. Okulla da aram yakındı. Genelde okula yürüyerek gidiyordum. Annemle babam ortaokulda ve lisede olduğum yıllarda bir süre onlar İran'daydı. Ben burada dedem ve teyzemle beraberdim. Kaç seneden bahsediyorum. Daha sonra onlar da işte döndüler. Ya şef olacağım diye bir hayalim yoktu ama yemek yapmaya başlamıştım ortaokuldan itibaren. Ben 3'te çıkıyordum kolejden. Ondan sonra eve geliyorsun. Tabii o zamanlarda yemeğe de çok meraklısın. İşte anneannemin rahmetli veya işte annemin notlarını veya işte yemek kitaplarını karıştırıp işte kurabiyeler, börekler falan yaparak başladım. Ondan sonra çok hoşuma gitti bu. Ana yemeklere falan geçti. Sulu yemeklere geçti. Tabii çok yanlış yaptığım şeyler de oldu. Yani doğru düzgün mesela bir salata yapıp içine su kattığım falan oldu böyle sosunu çok sevdiğim için. Ama işte zamanla geliştirdim. Lise zamanlarında evde arkadaşlarımı ağırlamaya başladım. İşte birkaç kişi gidiyorduk okul sonrası eve. Bir şeyler yapıyordum ben falan filan, böyle hep beraber yiyorduk. Bu üniversitede daha da fazlalaştı. Bu sefer böyle kalabalık grupları çağırıp kors yapmaya başladım. Üniversite işte bittikten sonra da birkaç işte arkadaşımın tavsiyesiyle dedim ki ben neden profesyonelliğe dökmeyeyim. Öyle başladı aslında gastronomi hikayem. Onun üzerine Güney Afrika'ya gittim Cordon Bleu okumaya. Ben Fransa'dakine gitmek istemedim çünkü Frankofon değilim. Anlayamayacaktım adamları. O yüzden Cape Town'u seçtim. 23 yaşındaydım gittiğimde. İşte bir yandan okula gidiyordum. Bir yandan okula giderken aynı zamanda harçlığımı çıkarmak için bir yerde çalışıyordum. Aşçılık yapıyordum. Bir yere barmenlik yaptım. Okulun ilk senesini aslında okuyup sertifika alıp geri dönecektim. Sonra baktım okulu birincilikle bitiriyorum. İkinci seneyi de okumaya karar verdim. Üçüncü seneyi de okudum. Bu staj yaptığım otellerden bir tanesi ki Afrika'nın her sene en iyi oteli seçilir, Ellerman House diye. Oradan bir teklif geldi. Tamam dedim. Güney Afrika'nın doğası da çok güzel ürünler yetiştirmeye müsait. Ve ben bir sürü mutfağı orada öğrenme şansı buldum. Cape Wine Akademi'de şarapçılık ve şarap yapımında okumuştum. Koku ve tat alma profilini geliştirmek için. 4 yıllık şarap eğitimi aldım. 10-11 senelik bir Güney Afrika maceram oldu öyle. Dönmemin en büyük sebebi de en güzel bir teklif gelmişti. Bebek'te açılan büyük bir restorandan yeme içme koordinatörü ol diye. İşte oranın menüsünü yaptım. Sonra çalışmaya başladım zaten.
İlk açıldığım sene işte en yaratıcı şef seçildim bir mecra tarafından. Sonra işte çeşitli programlara konuk oldum. Ayrıldım o şeyden, işten buçuk sene sonra. Unilever'den bir teklif aldım. İşte Türkiye şefi olarak başlayıp sonra global ilk 6 şefin içine girdim. Dünyanın en büyük pazarlama firması ve Unilever'de 4 yıl çalıştım. Dünyada nereye gitsem ben sokak lezzetlerini yemeyi seviyorum. Türkiye'de çok dolaştım. Benim aklımda hep şu vardı, yani neden tek bir çatı altında toplamayalım? Fire Room'u 2018'de Ataşehir'de açıldı. Menüyü sürekli değiştirdik. Fix olarak bir kokoreçimiz vardı. Fix burgerlerimiz vardı. Ama menüye bunların harici işte takolar vardı Meksika'da. Hatta Meksika ve Türkiye sentezi bir takoreç yaptık. Kokoreçli taco. Yani sokakta ne bulduysam, neyi sevdiysem bir ara kuru fasulye pilav bile vardı. Bir ara uykuluk yapıyordum. Tom kokoreç yapıyordum. Zaman içerisinde çok şey girdi çıktı menüye. Görüyorum bir yerde bir şeyi. Ondan sonra geliyorum burada 2 dakika argesini yapıyorum, koyuyorum menüye. 6 çeşit burgerimiz var. Kokoreç satıyor. Takolar satıyor. Zaten farklı başka da bir ürünümüz yok. Şu anda Fire Room 2 şube. Maslak'ta var, bir de Ataşehir'de var. İyi yemek nedir? İyi yemeği bir kere gözümüzle yemeye başlarız. Yani güzel bir sunumu olması lazım. Oradan bir tane çek alır o. Gelir yaklaşır yemek, ister istemez onun kokusunu almaya başlarız bir parça. Kokusu da güzelse bir çek daha alır. Sonra elimize çatal bıçağı alırız. Onu keserken ki doku kompleksine bakarız. Yani her şeye böyle püre halinde mi yoksa işte orada çıtır bir şey var mı yanında? Çünkü ne kadar kompleks, ne kadar fazla doku olursa yemekte bence o kadar lezzetli ve o kadar güzel oluyor. Eğer doku testinde geçerse atarız ağzımıza tabii. O da çek alırsa en son tabii ki tat kalıyor. Tadı da güzelse bu benim için bir dört dörtlük yemek oluyor. Ama yemeğin mükemmel olması için o yemeğin bir de hikayesi olması gerekiyor. Eğer yemeğin hikayesini de bilirseniz ve o yemeğin hikayesi veya o yemeği yerken bir hikaye sizin aklınıza geliyorsa, atıyorum çocukken anneannenizin size yaptığı sütlaç olabilir bu. Karne hediyesi olarak yapılmış bir kadın budu köfte olabilir. Bunları da hatırlatıyorsa, o yemeğin hikayesi varsa benim için işte o efsane bir yemektir. Tabii ki favori yemeklerim var. Her mutfakta favori yemeklerim var. Güzel bir karnıyarık yanında güzel yapılmış bir pilavı mesela çok severim. İran mutfağından söylemek gerekirse bir tavuk, ceviz ve narla yaptıkları bir yemek var, fesuncan diye. Onunla baklalı bir İran pilavını çok yakıştırırım. O gün ne tarafından kalktıysam o yemeği seviyorum. Tek mutfakla kısıtlamak çok zor en sevdiğim mutfağı. Mesela Uzak Doğu Asya mutfaklarına çok yakın hissediyorum kendimi. Tayland mutfağı olsun, Kore mutfağı olsun, Vietnam mutfağı olsun. Sevdiğim böyle baharatlı, güzel ama bir yandan da dengeli lezzetlerin olduğu mutfaklar bunlar. Güney Amerika mutfaklarından Peru ve Meksika'yı çok severim. İran mutfağıyla bir yandan da büyüdüm, baba tarafımın İranlı olmasından dolayı.
Yine tamamıyla bencilce bir olay. Ben esnaf lokantalarını çok severim. Özellikle kelle paça çorbası, tavuk suyuna çorbanın eczaneden aslında satılması gereken ilaçlar olduğunu düşünüyorum. Pandemide böyle bir karar verdim ve Zekiye diye bir tane, o da rahmetli anneannemin adıdır. İlk yemek yapmaya onun kitaplarıyla başladığım için Zekiye anneannemin defterinden diye bir şey açtım. Esnaf lokantası. Güzel yemeklerin olduğu, saat 11.30'da başlayıp 4'te 5'te yemek bitince kapanan bir esnaf lokantası. Çorbalarda şuna dikkat ediyorum. Bir tane mutlaka vejetaryen bir çorba olsun. Bir tane tavuk etli veya işte tarhana gibi içinde tavuk suyu olan bir çorba olsun. Bir tane de etli bir çorba olsuna dikkat ediyorum. Evet, burası da ev yemeklerinin yapıldığı yer. Arka tarafında ufak bir mutfağımız var. Her gün çeşitli et yemekleri, işte köfteler, tavuk yemekleri birkaç çeşit. Birkaç tane de vejetaryen yemek oluyor. Belli günlere özel de işte yağlama gibi veya işte mantı gibi, boşnak böreği gibi yemekler yapıyoruz. Ve aynı şekilde tabii 3 tane çorbamız her zaman oluyor. Bugün neler var bugün çorbalardan?
İşkembe, yoğurtlu kıymalı tarhana, mercimek.
Ya süper, en sevdiklerim. Böyle her gün burada menümüz değişiyor. Yaklaşık bahsettiğim gibi 250 tane reçetemiz var. Çevirip çevirip onları mevsimine göre bir şeyler yapıyoruz. MasterChef çekilirken bir teklif geldi bana. Deneme çekimleri yaptık. Sonra anlaştık, çekmeye başladık MasterChef'i. Gerçekten çok güzel arkadaşlıklar kattı bana. Somer olsun, Mehmet olsun, yani çok şey kattı. Ve MasterChef'in de Türkiye için çok faydalı olduğunu düşünüyorum. İkisi de çok matrak, çok tatlı insanlar. Somer biraz daha tabii cana yakın ve böyle babacan görünen bir insan. Keza öyle de. Mehmet de biraz daha böyle sert, aksi görünür ama tatlı bir adamdır. Hedefim, hayalim tabii önce kendi markalarımı biraz daha farklı lokasyonlarda, farklı konseptlerle taşımak. Yeni bir tane böyle üst segment bir marka yapma hayalim var. Biraz daha özenilmiş, bezenilmiş, masa örtüsü illa olması gerekmiyor ama işte lüks bir restoran, üst segment bir restoran kurma hayalim var. Onun haricinde de işte televizyon programlarına devam edip belki yurt dışı yapma hayalim var bu programları. Bu iş bu kadar kolay aslında. Yani burgerciyi açarsın, ne olacak? Köfte tarifini vereyim ben şimdi. Benim kullandığım köfteyi. Git dışarıdan ekmek al bir tane, al sana burgerci. İki tane de sos yap. Burgerci ama o farkındalığı yaratmazsan eğer, farklı ürünler koymakla, farklı soslar yapmakla o farkındalığı yaratmazsan sıradan bir burgerci olursun. Tutunamazsın. Çok görüyorum yani büyük hayallerle ve paralarla dükkan açılıp daha sonradan kapanan ve üstü çizilen o rakamları duysanız yani birkaç milyonlar falan filan. Yazık bunlara yani hem zamanını harcıyorsun hem paranı harcıyorsun. O yüzden bir işi yapmak istiyorlarsa önce argesini yapsınlar güzelce. Ondan sonra bir dükkan tutsunlar, elemanlarını bulsunlar. Elemanları bulduktan sonra hatta dükkanı tutmayı denesinler.
Ben işte şurada bir tane dükkan buldum. İki tane ızgara koyarım. Orada bir tane de işte kokoreç tezgahı açarım. Sonra deyince olmuyor bu işler. Zaten restorandan hiç bahsetmiyorum. Yani anlamayan insanlar girmesin. Eğer eliniz bıçağa değmeyip de ondan sonracığıma o yemeği 1000 kere yapmazsanız hiçbir şey öğrenmemişsinizdir aslında. Ehliyetin kitabı vardır. Siz o kitabı çalışırsınız, sonra sorular gelir, yanıtlarsınız. Şimdi okuyup o ehliyet sınavından %100 alsam bile, yani hatmettin artık kitabı ya. Yani noktasına kadar, virgülüne kadar biliyorsun. Git arabaya yeniden bir başla bakalım kullanmaya. Kullanabilir misin? Kullanamazsın. O yüzden asıl gastronomiyi mutfakta öğreniyorsunuz. İşte mutfakta pişirmek lafı da oradan geliyor. Yani çok büyük bir hata. Okuldan mezun olup aa hadi ben kendi yerimi açayım demek, yani babasının parasını çöpe atmak demektir.